Merhabalar arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. Bugün sizlere Grand Theft Auto onun eee, nasıl açıldığını göstereceğim. PlayStation beşteki hızını. Bazı arkadaşlarımız bayağı hızlı açıldığını öne sürüyor ama açılmıyor. Evet, başlattım. Bakalım kaç saniyede açılacak oyun. Hemen buradan seçtim. Evet. Şimdi seçtim direkt ilk geleni. Bakıyoruz bakalım. Şu an yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk yüklenme sürecinden bahsediyorum. yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş. PlayStation beşe ücretsiz olarak online kısmını verdi. Hikaye kısmı şu an hala ücretli oynamayanlar için. Ben bunu PlayStation üçte bitirmiştim en son. dörtte oynadım. Şimdi beşte de bir bakayım dedim nasıl diye. Hem e, sizler için e, bu videoyu hazırladım. Şu an yüzde doksan. Gene bekletiyor. Yani aslında bu bekleme süreleri çok hızlı olmadığını gördük bunda. Yani bu bekleme süresi gerçekten beni de sıkıyordu. Yani oyun oynarken şu an hala oynayanlar vardır. Evet, açıldı. Yaklaşık olarak bir dakika civarında gene bekliyorsunuz arkadaşlar. Ee, kaldığınız yere dönüyor. Burası benim online'daki kaldığım yer. Ee, bu şekilde bunu göstermek istedim sizlere. Tabii PlayStation üçte, dörtte e, bu süre daha uzuyor. Ama e, Pro'da da aslında PlayStation dört Pro'da da oynamıştım bunu. Onda da bekliyordu ama beşte de yani çok çok aman aman çok hızlı değil. Yani illa yüklenme sürecinde beklemeler oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.